Merhaba engellerim. Bugün sizlerle birlikte kardeşim Aleyna'nın yanına gideceğiz. Neyse arkadaşlar, şimdi diyeceksiniz ki ben kendimi tanıtmayı unutmuşum diğer videomda. Bunu telefonumla izlemişim. Arkadaşlar ben kameramı unutmuşum. Nasıl olabilir? Ama bunu bilin ki bu videomdan sonra artık o şey olacak. Kameralı olacak. Kameramı unutmuşum ya. Bu güzel kameram. Neyse. Şu an ben kamera kartını falan filan koymadım. Hesabıma gitmesi için. Koymadım ama yapacağız. Yapacağız onu. Neyse arkadaşlar, biliyorsunuz ki benim adım Asya. Belkileri bilmiyordur. Ama kesin bilmiyorsunuzdur. Evet, bilmiyorsunuz. Benim adım Asya. Evet arkadaşlar, duymadınız, adım Asya. Diğer kardeşim bana çok benziyor. Karıştırmayın ama saçlarımız aynı değil. Yani gözlüklerimiz aynı, ağzımız aynı, her şeyimiz aynı yani. Allah öyle yapmış bizim. Neyse. Hadi başlayalım. Ben elbise hangi giyeyim? Vanilya da yardımcı olacak. Çünkü siz gerçek nasıl söyleyeceksiniz? Hangisi olsun? Bu olsun mu arkadaşlar? Bu güzel değil. Ay baksanıza. Şey gibi gözüktü. Ay ben bu elbiseyi hiç giymedim. Ben o elbiseyi giyeceğim, bana ne? Ay nereye gitti? Gitti. Bu buranın da. Hadi bakalım arkadaşlar. Bunu giyip geleceğim. Evet arkadaşlar, giydim. Şimdi bu elbisemi koyacağım. Nereden aldım sence? Tabii ki de buradan aldığım için. Giyiyorum. Evet arkadaşlar. Böyle hazırlandım. Tam da hazırlanmadım. Işıkları kapatalım lütfen. Işıkları kapatmadan benim tikim var. Burada ışık yok zaten. Kapat. Işık yakmayı sevmiyorum ben. Aşağıya inip makyajımızı falan yapalım. Aslında vanilya bir şey yapmıyor ki. Vanilya öyle duruyor yani. Hadi bakalım. Vanilyayı unuttum. Vanilya şeylerini unuttum. Deli gibi. Gidelim. Vanilya yatağını mı alalım? Evet, yatağını bence alalım. Çünkü belki uyur. Ay yatağına girdi. Gel. Ya belki uyur yani arkadaşlar. Allah bilir.
Çünkü akşam yemeği yiyeceğim. Yani vanilya ne yiyeceğini bilmiyorum ben. Akşam yemeğini kalmayacağım ben. Öğlen kalacağım. Öğlenleri de vanilyanın uyku zamanı. Neyse arkadaşlar, aşağıda konuşuruz. Evet arkadaşlar, gelin gidelim gidelim. Yemek yiyecek misin vanilya? Evet dedi. Evet arkadaşlar, vanilya her şeyi yiyor mesela, Allah bilir. Yani sütünü yesin. Çok seviyor sütü. Burada kalsın değil mi? Senin yanında kalsın ya abla. Vanilyacığım. Buna nasıl dayanabilirim acaba? Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağım? Hepiniz biliyorsunuz. Makyajımı yapacağız. Vanilya. Sen git odaya aşkım. Hadi hadi. Hadi. Burada dursun. Vanilya'nın içeceği de yanında kalsın diyeceğim ama yanında. İçine de koymuyor. Ya şımarık. Alalım. Aldık. Ben alıyorum. Böyle. Çok seviyorum. Ruj olarak da bu olsun. Mor olsun her şeyim. Tamam. Başka ne olsun? Tamam. Ojeler. Tamam. Ojeler silicisi var bende. Bu silici diyorlar buna. Oje silicisi diyorlar ama inanmıyorum. Alacağım bir tane daha da bitti çünkü. Bir de o tam silmiyor arkadaşlar yani. Ne yapabilirim? Evet arkadaşlar, dişimi fırçalayacağım diyeceğim ama oje suyu her şeyimi yaptım. Hadi vanilya hazırlanalım. Dur parfüm sıkalım. Gel sana da sıkacağım. Sussan be. Çok sevinirim ben. Bir sussan. Çok seviyorum ya vanilyayı. Vanilyasız bir hayat olamaz. Çanta almayı unuttum ya ben. Şimdi yukarıya yine de mi gideceğim? Neyse yukarıya gideceğiz. Deli gibi. Ya ben bir tane donat almak istiyorum. Canım çekti ya. İnşallah bozulmaz. Allah'tan rujum bozulmadı. Küçük almışım Allah'tan. Neyse. Evet arkadaşlar, uyudu deli. Uyan. Uyandı. Çok uykusu var diyeceğim ama uyu dediğimde uyumuyor ya. Boş odaya geldim maalesef ben. Kapıyı kapatayım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben çanta alacağım. Gölgem gel. Gölgem gel diyorum ya. Tabii ki bu değil. Bu telefon olarak bunu kullanacağım. Çantam. Ay ben bunu taça kullanmak istiyorum. Beni karıştıramazsınız. Karıştırmazsınız. Gözüm kayıyor yani arkadaşlar. Yani bir günlük takamıyorum vanilya. Bir saat vanilya canım benim. Gözlüğüm çıkıyor yani tam tersi. Heh, tamam oldu vanilya. Bunu giyelim. Tamam mı? Arkadaşlar bir de güneş gözlüklerini böyle giyiyorum ben. Sonra demeyin yani nasıl giyiyorsunuz. Herkes öyle giyiyor. Yani sonra alay etmeyin bana. Vanilya sütü de burada olsun. Başka ne kaldı? Cüzdana gerek yok çünkü hiçbir şey almayacağız. Evet ben de hiçbir şey almayacağız. Yemeğini yiyecek misin? Ha. Yiyecekmiş. Ye. Tamam. Evet. Şimdi ben gidiyorum. Evet. Şu an biz hazır mıyız? Bakayım bir şeyi unutmadık değil mi? Unutsak kendimi öldüreceğim yani. Yani. Diyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Orada görüşürüz. Evet. Engellerim biz geldik. Şu an oturma odasına geldim ben. Oturdum. Şu an ne yaptığını bilmiyorum kesinlikle. Dediğim gibi ne yaptığını bilmiyorum. Ben geldim. Aa, merhaba abla. Doğru konuşsana. Ne yapayım ya? Doğru düzgün konuş. Çantamı versene. Verdim. Tamam doğru düzgün konuştum. Arkadaşlar bir diyeceksiniz nasıl ses çıkartabiliyor? Çünkü benim kardeşimin ses değiştirme tonu var. Benim de var ama ben öyle kullanmıyorum.
Evet. Evet, benim de var. Ama benimki çok az var. Ablamınki çok var. Ulan normal konuş konuş. Normal. Annemin senin karnında nasıl ses çıkarttığını konuş. Anlamadım. Diyorum ki annem seni çıkarttı ya, ilk günde nasıl konuştuysan öyle konuş. Ha, böyle konuştum. Abla, abla. Bak kendimi öldüreceğim şimdi. Bak anlatıyorum sana. Lütfen normal konuş. Tamam, benim en sevdiğim sesi konuş. Evet. Konuş. Bebek sesi. Abla, abla ne yapıyorsun? Abla neden geldin? Sanki haberin yok. Ya kendimi çıldırtacağım. Benim elbisem yok bir de. Vanilya sen burada otur. Vanilya. Bak diyorum sana. Doğru düzgün konuş. Tamam abla. Tamam. Aa, sinirlenme. Doğru düzgün konuşmazsan şimdi gideceğim ha. Tamam işte, ben doğru düzgün konuşmuyor muyum? Ses tonumu da... Ay Allah bana sabır ver. Sesini değiştirme. Tamam o zaman. Oldu mu? Oldu. Bir daha deneseydin ben şimdi giderdim. Tamam. Heh, şimdi ya. Heh, şimdi güzel oldu. Vanilyacığım gel buraya. Vanilyanın uykusu çok var. Ne yapabilirim? Mutfakta uyusun. Kendime öldüreceğim. Senin odana koyuyorum. Hayır dur dur da odan dağınık. Kız dur. Ne? Benim odam dağınık. Hemen bakacağım şimdi. Hani dağınık? Çok temiz. Vanilyacığım koltuğun üzerinde uyuyor. Hadi bakalım. Ay senin koltuğun o kadar küçük ki vanilya gidemiyor. Neyse. Vanilya uyu. Hadi vanilyacığım. Güzel rüyalar görürsün. Öğlene kadar bay bay.
Evet, selam verdim. Ve arkadaşlar çok güzel bu bilgisayar oynayacağım. Hay abla. Deli olma. Ödüm patlattın. Bir de vanilya uyuyor, sessiz ol. Abla benim bilgisayarımda neden izinsiz oynuyorsun? Korktum ya. Neyse oynama. Dur. Bak hala oynuyor. Ablam gel. Keşke seni çağıracağıma pişman oldum. Üf aman keşke çağırmasaydın. Ya hem sen neden izin vermiyorsun bir şeylerimizle seninle oynayalım? Çünkü ben buraları yeni temizledim. Ben 1000 kere temizliyorum. Vanilya 10 defa yerleri işlese ben hiçbir şey demiyorum ama sen bir insan, bir yaratık bile oynasa izin vermiyorsun. Evet, izin vermiyorum. Ne oldu? Ay sinirimi bozdun ha. Abla dur. Senin koltuk odana gideceğim. Dur. Orası mı? Orayı da mı temizledin? Hayır. Birlikte gideceğiz. Tamam. Ne zaman eve gideceğim? Sonra sonra bunu mu sordum? Evet yani. Sana bir şey söyleyeyim mi? Söyle söyle. Ama itiraf olacak. Burada olayım bence, ben burada olayım. Sen de orada ol. Hadi söyle. Meraklanma. Biliyor musun? Sen var ya, meslek sahibi olunca İstanbul'a taşındın ya. Evet. Ha ben ve annem ve babam kalmıştık. Senin annem ve babam tek olmuyor. Benim de anne ve babam oluyor. Tamam her neyse. O zaman gittiğinde ben çok sevindim ve senin rujun kalmıştı. Kırdım bilerek. Ben hiç neden şaşırmadım? Çünkü sana vermiştim. Ne? Evet sana vermiştim. Ya çok kıskanmıştım. Çok güzeldi ya. Kıskandım seni ya. O yüzden. Sana vermiştim.
Ben de diyordum ki Saf ablam ne güzel bırakmış yerlere. Bir de benim odamdaydı. Neden onu ben onu sana söylemiştim giderken yola. Kendimi öldüreceğim. Kaç TL aldın? 556 ya. Kaç tane? 4 tane. Ay, 2 tanesi. Hı? Çok şaşıracağım ben. Olamaz ki. Olabilir çünkü benimki farklı bir markadaydı. Seninki de. Hangisi daha pahalıydı? Seninki. Sana verdiğim. Kendimi öldüreceğim. Öl, öl de geber. Başka? Bir de sen gittiğinde çok mutluydum. Senin odandaki bir tane şey daha da kalmıştı. Ne? PlayStation mı? Evet, onu da bozdum. Sakın deme o da benim. Benim değildi ki. O anne sana hediye etmişti. Yeter. Başka? Bir de son 4 tane kaldı. Söyle söyle. Bir de sen o şeyini unutmuştun. Hangisi? O pahalı parfüm. Onu da bozdun, şimdi su koymuşsundur içine. Hayır. Biliyordum sen onu bana vereceğini. Ne yaptın onu? Ne alt ettin? Ben ne yaptım biliyor musun? Ne ettin? Ne alt geçirdin? Parfümün içine dezenfektan koydum. Yuh artık. Sen ne yapayım? Senin eşyalarını kıskandım ya. Sen biliyor musun? Sana 6 tane şey verdim. Şimdi 6'sının içinden de bir şey vardır. 3 tane söyledim. 3 tane kaldı. Yani onu da sana verdim. Şimdi gideceğim. Amerika, ay şimdi gideceğim Mersin'e. Çöpü bulacağım. Peki ne zaman attın? Bir yıl önce. Oho, şimdi kediler yemiştir. Yeter artık, neyse. Diğerini de söyle. Senin o PlayStation'ın var ya. Evet, 2 milyarlık bir PlayStation'ı ne yaptın?
Üzerine su döktüm. Sana verdim onu. Ne? Delireceğim. Başka? Son iki şey. Söyle söyle. Senin o ruju, ay senin o neydi? Palet, pembe paletin var ya. Evet. Pompik işedi üzerine. Sana verdim. Yani şimdi kesinlikle sen Pompi'yi almışsın, işettirmişsin. Evet. Nereden aldın? Tahmin aldın. Çünkü senin gibi gıcık bir kardeşi bilerdim böyle. Neyse. Son bir şey. Söyle. Söyle. Hadi bakalım ne alt ettin başka? Abartma be. 6 taneydi zaten. Hı, 6 tane. Bir topla eurolar alabilirdim onlarla. Neyse. Benim bir tek şeyim vardı. O da klavyem. Klavyeme ne yaptın? Heh, işte klavyene ne yaptım biliyor musun? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Klavyene biliyor musun ne yaptım? Ne yaptım? Tuşlarını çıkarttım. Heh, heh, içim rahatladı. Sana vermiştim. Yeter artık. Evet, itiraflarım benim bildiğim şeylerdir. Bunlar itiraf olmadı, benim için çok kötü oldu. Niye yaptın? Neden? Niye yaptın? Evet arkadaşlar. Neyse artık akşam oldu. Evet akşam oldu. Bir su getirebilir misin? Evet. Gideyim de getireyim. Yani. Getirdim. Buzdolabı benimkime benziyor. Neyse. Al iç. Al bardağını da. Neyse ben de gideyim. Yani gerçekten Vanilya bu saate kadar uyumazdı. Şimdi uyanmıştır, uyumuştur. Yani kesinlikle yani biz konuşurken. Neyse. Allah'tan gelmişsin. Ha, sabah diyordun ki keşke gelmeseydin. Ne zaman gideceksin? O da var. Ben gidiyorum. Vanilya. Vanilya. Uyandıracağım ya. Vanilya kalk. Vanilya. Hav hav. Gel gidiyoruz.
Ya sana bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Vanilya 4 günlüğüne bizde kalsın mı? Bak kızdı kızdı. Neden hem istedin? Benim köpeğimi çok mu beğendin? Evet ya, Vanilya çok tatlı. Eski köpeğimize benziyor Pompik. Benziyor. Benzemeseydi almazdım. Hı? Alırdım da beğendim. Çok benziyor. Daha doğrusu ikizi. Kulakları siyah yerine, lekeleri siyah yerine o şeydi. Kahverengiydi bizimki. Evet. Neyse ben gidiyorum. Ya gitme, bugün bizde kal. Hay vanilya aç. Vanilya'nın yemekleri burada yok. Ya sen köpeği nereden aldın? Nereden alacağım? Köpek yerinden. Bir de adını söyleyeyim de. Ben kedi aldım. Kedi köpek değil. Ağzımı bozdum. Al bakalım vanilya. İçeceğini getirdim saat. Sadece zaten. Oho, bir sürü kişi aramış. Ben sessize koymuşum, ne güzel. İyi olmuş. Bıktım senden. Bıktım. Keşke onları vermeseydim sana. Neyse git. Bir daha da gelme. Geleceğim. Gelme. Geleceğim. Gel. Geleceğim. Gelmeyeceğim. Tamam gelme. Ay sanki umurumda. Ay senin bu televizyonun var da benim haberim yok. Evet, kıskandın mı? Hayır, neden kıskanayım ki? Çünkü benden daha büyüğü var. Kalını. Ne? Ben kıskandım. Biliyor musun? Annem seni çok kıskanç doğurmuş. Evet, gerçi o da doğru. Hay bay bay. Evet arkadaşlar geldik. Ya uyudu ya benim bebeğim. Çok uyuyor yani bu aralar. Neyse. Arkadaşlar yani biliyorsunuz ki ben dur ışıkları açayım. Bu niye kapanmıyor? Bakın aydınlatıyor her yeri bu. Bakın ne güzel aydınlatıyor. Ben tüm ışıklarımı açıyorum bu arada. Bana ışık gerek yok çünkü benim lambalarım falan filan var. Bu ışıkları açayım da aydınlık gözüksün.
Kendi ışıklarımı da açayım ben de. Çok yoruldum arkadaşlar. Bir de daha iyi oldu yani. Ben de diyordum ki ruju hala kalmıştır kesin. Ben sürerim. Alırım ondan geri. Bir bakıyorum diyor ki bana ben kırdım. 556'lık ruju nasıl kırabilir ki artık yani? Ne yapabilirim? Çöp atayım yani. Burada bir sürü var. Çok yoruldum. Ben şimdi pijamalarımı giyip uykuya atılacağım. Bir de benim bugünkü pijama, üzerimdeki kırmızı pijamam hiç pislenmemişti. O yüzden geriden giyiyorum. Çok rahat çünkü. Rahatlığımdan vazgeçilemiyorum. Neyse. Kaç yeri nerede la? Çok yoruldum. Şu an söyleyeyim size arkadaşlar. Yani o kadar onun kardeşimin sohbetini dinleye dinleye sizi unuttum yani, ayıptır söylemesi. Kendimi öldüreceğim. Neyse arkadaşlar, iyi geceler. Yarınki videomuz geliyor yani, yolda diyelim, bay bay. Uyuyacağım ben. Evet, öpüyorum. Öpüyorum arkadaşlar. Ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve de kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Bir şey dinleyeceğim ya. Aydınlatıyor mu diğerleri? Aydınlatıyormuş diğerler gibi. Neyse arkadaşlar, bay bay.